Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere suyunu ekmek banmalık, pilavın üstüne dökmelik lokum kıvamında muhteşem bir etli tava tarifi hazırladım. Hem bereketli hem de çok lezzetli oluyor. Dilerseniz kalabalık misafirleriniz için de hazırlayabilirsiniz. Buyurun hemen tarife geçelim. Tabağımın içerisinde 500 gram dana kuşbaşı var. Kuşbaşılar çok fazla iri iri olmasın ki sebzelerle birlikte hızlıca pişebilsin. Boyutları bu şekilde olması yeterli olacaktır. Dilerseniz kuzu kuşbaşı da doğrayabilirsiniz. 6 adet doğranmış domatesim var. Kabuklarını mutlaka soyuyorum. 2 adet irice kapya bibere ihtiyacımız var. 5-6 adet sivri biber kullanıyoruz. 1 adet de irice kuru soğana ihtiyacımız var. 1-2 diş de sarımsak ilave etmiştim daha sonrasında içerisine. Hızlı bir şekilde malzemeleri nasıl doğramışım onu göstermek istiyorum. Etle birlikte uyumlu pişebilmesi için biberleri çok fazla küçültmemeye özen gösterin. Kuşbaşı boyutunda kalması yeterli olacaktır. İnce ince doğramayın kesinlikle. Aynı şekilde sivri biberleri de çok fazla küçültmeden bu boyutlarda doğruyoruz. Soğanı yemeklik olacak şekilde doğradım. Videoyu uzun tutmamak adına göstermedim o bölümü. Domateslerimizi sebzelerin üzerine alıyoruz. Tek bir tepside karıştırıp hazırlayabileceğiniz harika bir yemek oluyor. Hem pratik hem de çok çok lezzetli bir yemek oluyor. Dilerseniz kuzu kuşbaşıyla da yapabilirsiniz. Eti yanına alıyorum. Üzerine tuzunu ilave ediyorum. İlk etapta etiyle birlikte karıştırmıyorum. İçerisine kekik ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Biraz isot ilave ediyorum. Dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz isterseniz. Biraz kırmızı toz biber ilavesi yaptım. Bir çay bardağı sıvı yağına ihtiyacımız var. Etinizin yağlılık oranına göre yağ oranını ayarlayabilirsiniz. Ortalama bir çay bardağı yeterli olacaktır. İlk etapta elimle ete dökmüş olduğum tuzlu baharatı güzel bir şekilde ovuşturaraktan yediriyorum. İlk etapta karıştırmayın kesinlikle ki ete tuzunu, baharatını güzel bir şekilde yedirin. Daha sonrasında tepsinin içerisinde hepsini birlikte harmanlıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Kalabalık misafire hazırlayabileceğiniz parmak yediren lezzette harika bir ana yemek oluyor. Bir yemek kaşığı kadar da üzerine tereyağını bu şekilde dağıtıyoruz. Fırında pişirebileceğiniz pratik, lezzetli bir yemek. Üzerini yağlı kağıtla kapatıyorum. Dilerseniz üzerine alüminyum folyo da kapatabilirsiniz ama ilk etapta mutlaka yağlı kağıtla kapatın. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında ortalama 1,5 saat kadar pişiriyoruz. 1 saat dolduktan sonra fırından alıyorum. Üzerinden yağlı kağıdı alıyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Tekrardan yağlı kağıdı üzerine kapatacağız. Fırına vereceğiz.
Üzerine birikmiş olan suyu bu şekilde atmış oluyor. Yağlı kağıdı hafif bir şekilde kapatıyorum. Hava almaması gerekmiyor. Yani üzerindeki malzemelerin yanmaması gerekiyor sadece. Bir yarım saat kadar daha pişirdim. Lokum kıvamında muhteşem bir yemek oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle hafif yağlı kuzuyla yaparsanız çok daha lezzetli ve güzel olacaktır. Ramazan ayında misafirlerinize hazırlayabilirsiniz. Davet sofralarınıza yapabilirsiniz. Muhteşem bir yemek oluyor. Yaptıktan sonra mutlaka ama mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ben servis esnasında farklı bir tepsinin içerisine aktardım. Yaparsanız yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar bölümünde kanalı Happy Yemek diye bir bölüm var. Oradan kanalıma puan verirseniz sevinirim. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Hoşça kalın.